İlgi vardır mutlaka ama hangi oyuncular üzerine yoğunlaşmış? Ne dersin?
Yok. Yani şu anda anlaşılan bir sağ stoper yok.
Öyle mi? Hiç temas yok mu peki?
Yok. Temas var ama hani şu an için atıyorum belki daha önce ismi gündeme gelmiş, olmamış ama tekrar yeniden gündeme getirilen ve yeniden buna gidelim denilen bir iki isim oluyor. Ama dediğim gibi bir maliyet, iki oyuncunun Trabzon'a gelme isteği. Bu önemli çünkü. Şampiyon olsanız da, Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak olsanız da nihayetinde bazı oyuncular hani şehre biraz daha önem gösteriyorlar. Hani ailesi de varsa, evliyse, çocukları varsa onların eğitim durumu şu bu falan ya da eşinin o şehirde yaşayıp yaşamama istekleri gibi gibi birçok sebep oluyor ve dolayısıyla olmuyor birçok transfer. Ama dediğim gibi Trabzonspor yani stoper, sağ stopere iyi bir yatırım yapacak gibi duruyor şu an için.
Hı hı.
Çünkü geç kalındığı için artık o kendine göre hesapladığı bir matematiksel bütçe sağ stoperde işlemeyecek gibi duruyor. Orada biraz bütçeyi aşacak, kendi açısından belirlediği bütçeyi aşacak ve ona göre sağ stoperi alıp yani hiç olmasa kampın son dönemine doğru dahi dahil etse bence büyük bir işi görmüş olacak. Burada önemli olan şey çok da dediğim gibi Çiğdem zorlamamak lazım bazı şeyleri. Yani olmuyorsa belli bir süre mevcut kadrondaki yani transfer döneminin bitmesine daha 7 Eylül değil mi tarih olarak?
Evet. Ulaş Özdemir dondu sanırım arkadaşlar. Biraz bekleyelim.
Geldi mi?
Geldi, evet. Aha, geldi.
Yani hani idare edilebilir ama şöyle idare edilebilir. İşte Grillitsch tarzı bir oyuncuyu stoperlerin önüne koyarsan bir 6 numara olarak yani arkadaki stoperlerin de bence çok anlamı kalmıyor artık. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani o tarz bir oyuncunun orada olması sizin savunma hattınızda ciddi anlamda o dörtlüyü çok rahatlatır. Grillitsch tarzı bir oyuncudan bahsediyorum. Trabzonspor'un böyle bir oyuncuya ihtiyacı var bence. Bas bas bağırıyor çünkü. Çünkü net 6, net 8 oyuncularla Trabzonspor bezenmiş ama işte oyunu iki yönlü oynayabilecek bir altının orada olması bir sol bek kadar, bir sağ bek kadar, bir sağ stoper kadar önemli bence. Trabzonspor'un çünkü hani hazırlık maçları belki ölçü olmayabilir bunun için ama hani benim izlediğim kadarıyla orta sahası hala yumuşak karnı gibi duruyor.
Hı hı.
Bence oraya da net bir transfer lazım.
Bir de Hamşik'in yokluğunda da ki yaşı ilerledi, sakatlandığında Allah göstermesin ya da fiziksel anlamda güç kaybettiğinde Hamşik'in de yerini doldurabilecek bir oyuncu oraya lazım.
Evet.
Bir de Hamşik artık yaşı itibariyle 11-12 kilometreleri maç başı koşması onu dediğim gibi yani sakatlık riskini de artırırsınız. Ama hala Hamşik'i çok koşturduğumuzu ben görüyorum hazırlık maçlarında. Haliyle yanına böyle bir oyuncu aldığınızda hem Hamşik'i rahatlatacaksınız hem savunmayı rahatlatacaksınız. Aynı zamanda da hücum gücünüze güç katmış olacaksınız. Bu önemli ama genel anlamda baktığımızda Trabzonspor'un kadrosu şu haliyle ligde çok rahat yarışabilecek bir takım.
Hı hı. Peki Ulaş, hep mevkileri konuştuk. Yani mutlaka temas vardır. Yani henüz sonuçlanmış bir şey yok anladığım kadarıyla. Yani saymış olduğum mevkilerde. O listeleri biraz paylaşabilir misin, duyumlarını? Mesela stoper için kimlerle konuşuluyor? Orta saha ihtiyacı dedin. Farklı mevkileri de konuştuk. Var mı böyle bizimle paylaşabileceğin oyuncular? En azından şunlarla görüşme halinde dediğin.
Ben Grillitsch'le başlayayım istersen çünkü son günlerde çok manipüle ediliyor bu konu.
Tamam, lütfen.
Hani özellikle Galatasaraylı bazı yazarlar ve yorumcular tarafından işte Trabzonspor devreye girdi falan filan. Yok, öyle bir şey yok yani. Grillitsch.
Menajeri imza parasını arttırdı şeklinde bu sabah A-Spor'da haberler okudum.
Evet, yani sonuçta sizin daha hocanız belli değil. Yani Galatasaray için konuşuyor.
Hı hı.
Sizin daha başkanınız belli değil. Yani orada bir deyim yerindeyse tırnak içinde bir kaos ortamı var. Şimdi böyle bir kaos ortamında hazırlayacağınız bir transfer listesinin bir önemi yok. Ben böyle bir liste olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü yeni bir hoca bulacaksınız. Belki o hazırlamış olduğunuz transfer listesini yırtıp atacak ve kendi kafasındaki plana göre bir oyuncu listesi hazırlayıp size verecek. Ama Trabzonspor'da zaten Grillitsch'in sezon sonu sözleşmesi bitecek oyunculardan bir tanesi olduğu için ve o 6'ya da ihtiyacı olduğu için scout ekibi, izleme ve değerlendirme komitesini zaten listeye yazdığı bir oyuncuydu. Daha sezon bitmeden. Ki Trabzonspor biliyorsun sevgili Çiğdem, hani Abdullah Avcı'nın gelişiyle birlikte daha sezon bitmeden bu tip organizasyonlara hemen başladı. Geçen sene bunu gördük. Bu sezon işte yine hani hiç olmazsa 4-5 transferde bunu gerçekleştirdi. Grillitsch de bunlardan bir tanesiydi. Ha gitti Trabzonspor, anlaşamadı, olmadı. Ya olmayan bir transferi Trabzonspor bir daha niye zorlasın? Hani oyuncunun şu andaki marketing değeri yanılmıyorsam 16-17 milyon eurolar civarında. Yani böyle bir oyuncuyu hani serbest kaldığı anda da çok uygun maliyetleri alamıyorsun.
Hı hı.
Dolayısıyla Trabzonspor çekildi buradan.
Çok da zorladı bakın. Daha Galatasaray devrede olmadan Trabzonspor zaten bu transferi çok zorladı. Almak için uğraştı ve olmadı ve kapattı. O defter şu anda kapandı. Yani orada gerçekleştirilmeyen bir transferin ya da başarısızlıkla sonuçlanmaya doğru giden bir transferin sebebini Trabzonspor'a kimse bağlamasın. Böyle bir şey yok.
Hı hı.
Bu bir doğru olmayan bir şey ve bence bir manipülasyon yapıyorlar. Çünkü önemli bir oyuncu. Keşke Trabzonspor alsaydı, alamadı. Galatasaray yani başarabiliyorsa alsın abi.
Hı hı.
Trabzonspor'dan daha fazla bir bütçeye sahip. Trabzonspor'dan daha fazla parası var. Trabzonspor'un bir verdiği yerde 2,5 verebilecek güçte şu anda Galatasaray. Versin alsın abi. Bunu getirip de Trabzonspor'a bağlamanın bir anlamı yok. Bu birinci nokta. İki, Trabzonspor şu ana kadar transfer listesinin ilk sırasında olan 3 oyuncuyu aldı zaten. Yani Trezeguet, Larsen ve Eren Elmalı.
Hı hı.
Sağ stoper konusunda ilk sıraya koyduğu isimlerin hiçbir tanesini alamadı. İlk 5'i alamadı şu anda. 6-7 diye devam ediyor. Hatta benim bildiğim Abdullah Avcı hani Göksel Gümüşdağ'ın annesinin cenazesine geldi. Allah rahmet eylesin. Buradan da başsağlığı dileyelim.
Anladım.
Türkiye'ye geldi ve Türkiye'de hemen o işte cenaze işlerini falan hallettikten sonra yeniden bu sağ stoper arayışlarına devam ediyor. Kolay değil. Şu ana kadar gidilenler alınamadığına göre bundan sonralar için bunu yapmak zorunda Trabzonspor. Ama o zaman da şöyle oluyor Çiğdem. Diyelim bir profil koyuyorsunuz. İşte savunma yönü güçlü, hava hakimiyeti iyi, geriden oyun kurabilen, bloklar arasında pas atabilen, oyun bilgisi, oyun zekası, işte ne bileyim bekin özelliği de olan, bekin kademesini de giren bir sürü şey var burada. Stoperler için geçerli madde var. İşte burada profiller düşmeye başlıyor yavaş yavaş.
Hı hı.
Yani ilkten 3'e, 4'e, 5'e, 6'ya gittiğiniz zaman o profil düşüyor. Hani %50'si, %60'ı, %70'ini tamamlasın yetere geliyor iş. Bu yeter mi Trabzonspor için? Dediğim gibi öndeki oyuncu önemli. Eğer oraya o tarz bir oyuncuyu aldığında bu iş biter.
Evet.
Sağ ve sol kanadı yedekleyecek bir oyuncudan bahsettik. Hani bu ben yerli bir oyuncuyu tercih edeceklerini düşünürken Jovic gündeme gelmiş. 19 yaşında Partizan'da oynayan, işte Diabate'yi de oraya verdi Trabzonspor biliyorsunuz. Ama şu an için o oyuncuyu satmayı düşünmediğini söyledi Partizan kulübü. Haliyle de hani Trabzonspor'da eğer böyle bir satış düşünceniz varsa hani ilk tercih biz olalım diye de bir not iletti kulübe.
Hı hı.
Şu an için ortada dolaşan profillerde net olan bir durum olmadığı için bir şey söyleyemiyorum. Ancak Uğurcan, Bakasetas, Ömür.
Hala tartışılıyor. Ben şunu söyleyeyim. Ben Uğurcan'ın bir transfer yapacağını düşünmüyorum bu saatten sonra.
Var mı teklif?
Bence
Var. Hangi seviyede?
gelenler var ama Trabzonspor'un istediği ve oyuncunun da istediği düzeyde değil. Uğurcan'ın da istediği düzeyde değil.
Evet.
Dolayısıyla ben hani ileride gelebilir. Ona bir şey diyemem. Bir Şampiyonlar Ligi performansı Uğurcan için başka bir seviyeye götürebilir bütçeyi.
Hı hı.
Ona bir şey diyemem ama benim yani hissiyatım, geçen bilmiyorum seninle A-Spor yayınında mı konuştum, takımda kalacağı yönünde.
Konuştuk.